Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, dört milyar dolarlık piyasa değerini geri kazandı. S H I B bir sıfırı daha geride bırakacak mı? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu, dört milyar dolarlık piyasa değerini aşarak piyasa trendlerine rağmen ivme kazanıyor, yeni sahipler çekiyor ve direnç gösteriyor. The Crypto Basic tarafından hafta sonu bildirildiği üzere Shiba Inu, S H I B, uzun süredir rakibi olan Avalanche, A V A V, geride bırakarak dört milyar dolarlık piyasa değerini aşan kripto pazarında dalgalar yaratmaya devam ediyor. Topluluk tabanlı bir takip Twitter hesabı olan BurnShib'den alınan rakamlara göre, bir S H I B coin'in mevcut fiyatı, son saatte yüzde sıfır virgül on bin iki yüz yetmiş yedi'lik hafif bir artışla ancak son yirmi dört saatte yüzde sıfır virgül yetmiş bin yedi yüz yirmi dörtlük bir düşüşle sıfır virgül sıfır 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 yedi yüz on dört dolar seviyesinde bulunuyor. Benzer şekilde, popüler piyasa takip sitesi CoinMarketCap'ten alınan veriler, daha geniş kripto piyasasını sarsan mevcut kanayan trende rağmen, Shiba Inu'nun yedi günlük kümülatif olarak yüzde beşin üzerinde bir büyüme gösterdiğini gösteriyor. Shiba Inu'ya yoğun ilgi. Shiba Inu'nun dayanıklılığı ve yankı uyandıran performansı son zamanlarda, yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Amerika Birleşik Devletleri vali adayı olan Shannon Bray gibi önde gelen politikacılar arasında bile tartışma konusu oldu. The Crypto Basic'in yakın zamanda bildirdiği gibi Bray, Shiba Inu fiyat artışına hayran kaldı ve topluluğu ivmeyi sürdürmeye çağırdı. İlginç bir şekilde, yalnızca geçtiğimiz gün Shiba Inu, bin dokuz yüz beş yeni sahiple kayda değer bir artış gördü ve toplam S H I B sahibi sayısını etkileyici bir şekilde iki milyon üç yüz kırk sekiz bin altı yüz doksan yediye çıkardı. Shibarmy olarak da bilinen büyüyen Shiba Inu meraklıları topluluğu genişlemeye devam ediyor ve geliştirme ekibi daha fazla yardımcı program ortaya çıkardıkça tokenin artan popülaritesini gösteriyor. Bu gelişmeler muhtemelen Shiba Inu'nun fiyatının baştaki sıfırlardan birini iptal etmesi beklentisini ateşledi. Shiba Inu zincir üzerinde analitik. IntoTheBlock'tan Shiba Inu hakkındaki zincir üstü verileri analiz etmek, bazı heyecan verici ayrıntıları ortaya koyuyor. IntoTheBlock verileri, büyük sahiplerin yoğunluğunun yüzde yetmiş dokuz ile yüksek kaldığını ve büyük yatırımcıların önemli ilgi gösterdiğini gösteriyor. Sahiplerin tutma süresine göre kompozisyonu, yüzde altmış dokuz U bir yıldan uzun süredir, yüzde yirmi sekiz I bir on iki ay arasında ve yüzde üç Ü bir aydan daha az elinde tutarak uzun vadeli bir taahhüdü ortaya koyuyor. Son yedi gün içinde yüz bin doları aşan işlemler, yüz on üç nokta beş milyon dolarlık önemli bir miktara ulaştı ve bu da önemli ticaret faaliyetinin altını çiziyor.
Ayrıca Shiba Inu, Bitcoin ile sıfır virgül yetmiş sekizlik bir fiyat korelasyonu sergileyerek, daha geniş kripto pazarındaki en önde gelen oyuncuyla potansiyel uyumunu sergiliyor. Pazar payındaki son artışla Shiba Inu, daha fazla başarı arayışında bir sıfırı daha geride bırakarak kripto pazarındaki konumunu sağlamlaştırmayı hedefliyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.